Analitik düzlemde x eşittir 3 ve x eşittir 10 doğruları y eşittir x doğrusunu K ve L noktalarında kesmektedir. Buna göre <clears throat> K ve KL uzunluğunu bulunuz. Şimdi artık verdiğim sorularda hani istenen şeyler, bütün bilgileri hepsini bir önceki videolarda anlattık. Yani artık soru rahat bir şekilde çözüm yapabiliyoruz. Şimdi x eşittir 3 doğrusu, x eşittir 10 doğrusu sabit doğrularımızı çizmeye çalışalım. Şimdi şurası x ekseni, şurası da y ekseni. X eşittir 3 doğrusunu biliyorum. X eşittir 3 doğrusu yani y eksenine paralel ve üzerine aldığım herhangi bir noktada x'in 3 olduğunu biliyorum. Sonra x eşittir 10 doğrusu, x eşittir 10 doğrusu bütün x'leri hep 10 olduğunu ve x eksenine dik olacak, y eksenine de paralel olduğunu söylüyoruz. Y eşittir x doğrusu ise y eşittir x doğrusu birinci açıortay doğrusu olduğunu söyledik. 45 derece, şurası 45 derece olacak. Sonra demiş ki bu doğrular K ve L noktalarında kesişmektedirler. Yani kesmektedirler diyor. Şimdi şuraya 45, şurası 45 derece. İsterseniz açıları yazarak da değerlendirin. Şurası 45 derece. Şurası eğer 3 birimse şurası 3 birim demek K noktası 3'e 3 olacak. Ya da x'imiz 3 iken y'miz ne? Doğru denkleminden de elde edebiliriz. Baktığımız zaman şurası toplamda 10 birim, şurası 7 olacak. Şurası 10 birim, şurası da 10 birim olur. Hani 45, şurası 90 derece, şurası da 45 derece olacak. Şurası 7 birim. Düzgün şekil oluşturuyorum. Şurası 90 derece. 3 ise şurası 3 birim, şuraya 7 kaldı. Şurası 7 ise şurası 7 olacak. Pisagor bağıntısından 7 kök 2 olacak. Bizden istenen şey KL uzunluğu. 7 kök 2 olur. Ya da diğer çözüm şu olur. 3'e 3 noktası, L noktası, 10'a 10 noktası, 2 nokta arası uzaklıktan 7 kök 2'yi bulabiliriz. Geldik diğer soruya. Şimdi analitik düzlemde y eşittir 3 doğrusu, y eşittir 9 doğrusu ve y eşittir 3x doğrusunun kesim noktalarını köşe kabul eden bir paralel kenarın köşegenleri x eşittir 0 doğrusu üzerinde kesişmektedir. Bu paralel kenarın alanını bulunuz. Paralel kenar sorusunu analitiğe taşınmış. Zaten son yıllarda da hep bunu yapıyorlar. Yani herhangi bir dikdörtgeni, kareyi analitik üzerinde soruluyor. Bu şekilde ki gerçekten daha mantıklı. Hani bir paralel kenarı sade sormaktansa analitiğe taşıyarak sorması daha güzel. Yani aynı zamanda analitiksel düşünmemizi sağlıyor. Şimdi bu paralel kenarın alanı bulunuz demiş. Bakalım verilenler neler? X ekseni, Y ekseni. Şimdi y eşittir 3 doğrusunu biliyorum. Y eşittir 3 doğrusu. Y eşittir 9 doğrusu. Y eşittir 9. Bir de y eşittir 3x doğrusu. Şurası O noktası orijin.
Şu şekilde y eşittir 3x doğrusu. Bunların kesim noktalarını köşe kabul eden paralel kenarda köşe dediğimiz şey şunlar. Köşeler şunlar. Köşegenler ise şunlardır. Bunlar köşegen, şunlar ise köşedir. Kenarın köşeleri x eşit 0 doğrusu üzerinde. Şimdi köşegenler x eşit 0 doğrusu üzerinde kesiyor. Yani y ekseni aynı zamanda x eşittir 0 doğrusu olduğunu biliyorum. Şimdi burada bir paralel kenar var. Paralel kenarda köşegenleri çiziyoruz. Evet. Sanırım paralel kenara benzedi. Köşegenleri x eşittir 0 doğrusunda yani y ekseninde kesiştiklerini söylemiş soruda. Şimdi y eşittir 3 doğrusu demek ki şurası 3 noktası. Y eşittir 9 doğrusu şurası 9 birim. Yani 9 noktasından geçecek 9. Şimdi şu uzunluk 6 birim, şurası 3 birim, şurası 3 birim olur. Nedeni şu, köşegenler paralel kenarda köşegenler birbirine ortalar. Bu bilgiye sahip olmamız lazım. Ve burada hani iki eş parça böldüğünü nereden anlıyorum? Şurada bir kelebek var. 3'e 3 ayırabilirim. Çünkü şurası toplamı 6 olduğu için 3'e 3 olduğunu söyleyebilirim. O zaman şu yorumu da yapabilirim. Demek şu nokta x'i 0, y'si ise şurası 3 birim. 3 birim burada 6 birim. 0'a 6 noktası olduğunu söyleyebiliriz. Şu noktaya baktığımız zaman hani y'si 9, y'si 9 iken şu noktayı merak ediyorum. Y'si 9 iken acaba x'i nedir? O zaman y yerine 9 yazıyorum. 9 eşittir 3 çarpı x diyorum. X buradan 3 gelecek. Evet, y yerine 9 yazdığım zaman x'imiz 3 gelecek. Demek 3'e 9 noktasıymış. Sonra şu noktayı merak ediyorum. Y'si 3 iken acaba x'i ne? Yine şu doğru üzerinde olduğu için yerine 3 yazıyorum. X'imiz 1 gelecek. Demek şurası 1'e 3 noktasıymış. Şimdi bizden istenen şey alan olduğu için paralel kenarda alan ifadesi bize bir yükseklik ve taban verilirse alandan bahsedebiliyorum. Alan h çarpı a olacak. Peki şu yüksekliği biliyorum. 6 birim. Bize taban lazım. O zaman taban arayışı içine giriyoruz. Baktığımız zaman şurası apsis 1 olduğu için şurası 1 birim. Şurayı merak ediyoruz. Şu noktayı bulursam eğer şu tabanı bulabiliriz. Şimdi 3'ten 0'a 3 azalmış, o zaman 3 azalacak. Şurası eksi 3 olduğunu söyleyebiliriz. X'lere bakıyorum. 3'ten 0'a 3 azalmış. O zaman 3 azalacak. Eksi 3. 9'dan 6'ya 3 azalmış. 3 azalacak. 3. Yani eksi 3'e 3 noktası olduğunu söyleyebiliriz. Gerçekten bakın y'miz 3 doğrusu. Evet, ifademiz doğru oldu. Apsis demek ki eksi 3'e denk geliyorsa şurası 3 birimse şurası da 3 birim olacak. Taban ne oldu? 4 birim. Yükseklik 6 birim. Şöyle değerlendirelim. Yüksekliği buldum. 6 birim. Şurası 6 birimse şurası da 6 birim olacak. Taban 4 birim. Taban 4 birim. O zaman alandan bahsedebiliyorum. 6 çarpı 4 24 cevabımız olacak. Evet.